Sevgilim Melek Musso, sizi yürekten kutluyorum. Muhteşem bir ses, muhteşem bir sahne. Ama en çok ne için sizi kutluyorum biliyor musunuz? Kadın haklarıyla ilgili bu dik duruşunla sizi yürekten kutluyorum. Çok seviyoruz sizi.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok incesiniz.
Şu elimde gördüğünüz Melek Hanım, Ereğli'de emekçi kadınlarımızın elpek bezi, kendi emekleriyle dokudukları ve Ereğli'ye has bir ürün bu. Size bunu armağan etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Boynunuza takar mısınız?
Evet, konseri zevkle bitirmeyi bence.
Çok sevinirim. Çok teşekkürler. Ayrıca bir armağanım daha var.
Hmm.
Burada görmüş olduğunuz ürünler sizin kadın hakları ile ilgili dik duruşunuz. Yani gönülden sizi kutluyorum. Defalarca söylesem doyamam. Bu da emekçi kadınlarımızın sizler için Kadın Gücü Kooperatifinde ürettikleri doğal, organik, hem güzel sesinizi koruyacaksınız, hem bu güzel fiziğinizi koruyacaksınız. Takdim etmek istiyorum size.
Çok teşekkür ederim. Zevkle ve onurla kabul ediyorum.
Evet sevgili Ereğliler, çağdaş Ereğliler, demokrat Ereğliler, kültüre, sanata, demokrasiye önem veren Ereğliler. Eğer izin verirseniz çağdaş, demokrat, cumhuriyetçi ve ülkesi için söylemlerini ifade etmekten çekinmeyen bu Türk kadınını saygıyla selamlıyorum. Ona sahne yasağı getiren anlayışı şiddetle ama şiddetle kınıyorum.
Bu sahne Karadeniz Ereğli halkının sanata, kadına, kadın haklarına saygı duyan bu halkın sahnesi her zaman sizin elinizdedir. Sizlerle beraber olmak bize büyük mutluluk ve onur verdiğini özellikle ifade etmek istiyorum. Sabırsızlıkla bugün karşılaşmayı bekledik ve sizi düşüncelerinizden, yüreğinizden dolayı kutlamak istiyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun. Onur duydum, gurur duydum. İyi ki beni misafir ettiniz.
Şimdi bir hoş geldin diyelim mi? Hoş geldin diyelim mi? Hazır mısınız? Sevgi, barış, dostluk. Hoş geldiniz Melek Musso hanımefendiye saygılar sunuyorum. Evet, şu telefonları bir görmek istiyorum. Melek Mosso'yu selamlamak istiyoruz. Böyle çağdaş bir kadını Ereğli'de görmekten büyük onur duyuyoruz. Telefon! Telefon!
Kimseler sevmiyor, sakın onlara uyma. Eller anlamaz seni, o bebeksi yanında. Sana ben gerek zaten. Eteğimizin boyuyla, yırtmacımızla, rujumuzun rengiyle, kahkahamızla, üslubumuzla ve bizi kadın yapan şeylerle yafta yemediğimiz, yargılanmadığımız, özgürce yaşayabildiğimiz ve katledilmediğimiz bir gelecek hayal ediyorum ve bu gelecek için söylemekten, konuşmaktan, üretmekten asla ve asla vazgeçmiyorum dostlarım. Her zaman.